Yani Boluspor bu sene bu ligde takımın sahibine belki bir playoff
Ligde ikide iki yaparak liderlik koltuğuna oturan Boluspor'da Başkan Necip Çarıkçı galibiyeti Elazığ'a taraftara, yönetime Boluspor'un her zaman yanında olan esnafa hediye etti. altı puanlık liderlik koltuğuna oturduklarını ve iyi yolda olduklarını belirten Çarıkçı, Boluspor camiası olarak bu galibiyetlere ihtiyacımız vardı.
gelecek yıllarda takımın playoff'u yapmak için, önde gitmek için, nasıl iki tane şampiyonluk tekrardan bu Süper Lig'e çıkmak için de tutmak için de bu projeye girdik.
Ligi istediğimiz gibi başladık. Bugünlere yönetimimizle çalışarak geldik. Taraftarımız ve camiamız bu günleri çok çok özlemişti.
Bugün de Sivasspor'la ilk maçımız.
Bize destek veren esnafımıza layık olmaya çalışıyoruz.
Sivasspor hem geçen sene çıkan mağlup
Takımımız yavaş yavaş oturarak ilerleyen haftalarda daha iyi olacak. Elazığ'a kadar giderek bizi destekleyen taraftarımızı ayrıca tebrik ediyorum dedi.
Bolu'da her sahada kazandı.
Ligin üçüncü haftasında Bolu'da oynanacak olan Mersin İdman Yurdu maçında taraftar desteğini beklediğini söyleyen Çarıkçı, birlikteliği sağlarsak daha güzel günler bizi bekliyor olacak inşallah.
Takımımız geçen üç bir güneş hocanın dediği gibi hocanın şunu diyor, ben diyor bölge takımımız parçalanmadı. Bir futbolcu içeride Samsun seyirci sonlarına tüm takım içerisinde bir bir.
Taraftarımız da tüm Bolu destek verdiği sürece Mersin İdman Yurdu maçında yine iyi sonuçla bu maçtan ayrılacağımızı düşünüyorum dedi.